Evet, selamun aleyküm. Evet, Arafat'a geldik. İsmail abi ablası için özel böyle araba tuttu. Ve Arafat'a geldik. Hem de niyetlenmiş olacağız. Bir umre yapacağız. Kendisinden Allah razı olsun diyorum. Hacı, Arafat'a geldin mi?
Geldim çok şükür.
Allah kabul etsin. Hadi bakalım.
Allah herkese konu komşuya nasip etsin.
Amin. Cebel Rahme'ye şimdi gidiyoruz. Hazreti Adem'le Havva'nın buluştuğu yere gidiyoruz. İnşallah biz de niyetleneceğiz. Dualarımızı yapacağız. Bundan sonra lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek geleceğiz inşallah. Evet. Arafat bir pazar yeri olmuş. İsmail abi, bu ot nedir bu ot? Şimdi bu ot nedir? Bu ot doğum için eğer hamile kadın varsa doğumu kolay olur diye bu Fatma anamızın otu derler buna. Eğer, <clears throat> hacı bu mehaze mehaze mehaze
Wannan lallan da ki rage shi ba nan wannan kurma.
Hurma
Tuffaha dam. Hamile baby.
Hamile he. Hamile için. He. Yani hamile kalsın diye mi acaba demek? Şükran. Evet. Arafat'a devam ediyoruz. Allahümme salli ala Muhammed, Allahümme salli ala Muhammed. Ya Rabbi bizlere affet, amin. Ya Rabbi Arafat hürmetine bizlere affeyle, amin. Ya Rabbi biz Arafat'tayız. Duaların kabul olduğu yerdir Ya Rabbi. Bizim de dualarımızı kabul eyle, amin. Amin. Evet. Bugün hiç kimse yok, hayret.
Evet, çok iyi.
Geldiğimizde biz nasıl zorlandık. Evet. Hacı Gülizar'ın şansına boş. Hacı Gülizar bir şanslı.
Çıkarım ya, niye çıkmıyor?
Yok yok ablam çıkmayacak da.
Tamam çıkmayacağız. Yok yok çıkmayacağız tamam.
O çünkü.
Gelin bize burada dibine gidelim.
Tamam biz
Peygamberimizin dua yaptığı yerde.
değil, 2 dakikada yukarı çıkar geliriz.
Bu ne halk işine?
Ama her kişi.
O zaman biz bu gölgede duralım.
Tamam siz burada durun namazı.
Hadi Allah kabul etsin.
Burada kılarız namazı.
Sen namazı burada kıl ya. Abdest abdest gider. Sen kardeşin dinle hadi. Ha hiç olmazsa.